Yeniden merhabalar. Ben bugün Apotemi'nin denemesine girdim. Sanırsam ya yanlış okuyacağım eminim. Maestro diye yazılıyor. O serisinin denemesiydi. Türkçeden ilk defa 10 yanlışım çıktı ve yarım saatte bitirdiğim Türkçeyi <laughs> 55 dakikada bitirdim. Ya biraz şok içerisindeyim hala, atlatamadım. Yarın bir daha denemeye gireceğim. Onun daha iyi gelmesini umuyorum. Bir de ben dün çok stres yaptım nedense bilmiyorum. Sanki YKS'ye girecek gibi gerildim. Ben şuradan birkaç şey size söylemek istiyorum. En azından yazım kurallarından bahsedersem belki dinlerken aklınızda kalır. Arap sabununda A küçük yazılıyormuş. Yeşil zeytin bitişik yazılırmış. Siyah zeytin ayrı yazılırmış. Beyaz peynir de aynı şekilde ayrıymış. Şurada Osmanlı'nın derken nın eki ayrılmıyormuş. Sonrasında şurada ilk kelimedeki şu kısım değiştiğinde bitişik yazılıyormuş. Zaten bildiğim bir şeydi. O anın stresiyle yanlış yapmışım. Paragraf soruları yanlış. Yani olabilir. Okuma hataları olabilir. Bu şekilde şu soruyu çok bariz bir şekilde son şıkta zaten D şıkkı görünüyor. Ya sağlık olsun diyorum, bir şey demiyorum. İlk defa girdiğim için uzun zaman sonra bir kurumda ben aşırı gerildim. Bir ilk 5 dakika falan mal gibi baka kaldım açıkçası. Şimdi kusura bakmayın, argo bir kelime kullandığım gibi oldu ama sonrasında bunu yanlış yapmışım. Yargıya buradan ulaşılamıyormuş. Sonra netliyor mu burası? Ha, tamam. Bu da 1, 2, 3'müş. Ben şuradan anlaşılması gerekiyormuş. Kendi hutbesini okuttuğunda Selçuklu egemenliğini kabul etmediği. Bu şekilde. Coğrafyadan ilk defa bir yanlışım çıktı. Bunu da söyleyeyim, belki bir net getirirse de. Maki varsa Akdeniz, maki, çalı, kış, cephe. Bu şekilde kodlaması. Psödomaki yalancı makidir. Bu da Karadeniz'deymiş. Zaten biz Akdeniz ve Karadeniz'i sormuş. Antropojen step İç Anadolu'daymış. Zaten burada ne diyor? Meraya dönüştürülmesi. Bunu hatırlamıyorum. Yazmayı unutmuşum bunu. Sonrasında şunu yanlış yaptım. Bakın odakladım. Eğer okursanız hiçbir şıkla alakası yok gibi duruyor bence. Ben 55 dakika Türkçe'ye gidince 10 dakika ayırdım sosyale. Dedim çünkü ben <laughs> eğer gevşek gevşek çözersem bu sınavda geometriyi göremeyeceğim dedim. Ve en çok korktuğum şey uzun zamandır yani başıma gelmiyordu. Son kurum denemesinde öyle bir şey yaşadım ben. 10 soruya da hiç bakamadım ve hepsi çok basitti. O yüzden sıralamam bayağı kötü etkilemişti. Ve burada zaten aşırı belli sıkıntılara katlanmıştır. Sabır da ben aynı şartları paylaşmıştır okudum son cümleyi. Tevazuyu işaretledim.
Yarın bir daha denemem var. Bu arada söylemişimdir belki. Şu yanlış. Bunların hepsi sonradan anladım. Küme sorusunu nasıl yanlış yapabildim onu da anlamadım. Yarın daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Dün bir de stres yaptım ben. YKS'ye giriyormuş gibi hissedeyim diye 11'de falan <laughs> yattım. Neden öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Bugün normal çalışma saatime kadar, yani 1-2'ye kadar çalışırım. Olasılık sorusunda ben şu yukarıyı okumamışım. Bakın söylediğim her şeyde şurayı okumamışım. Şunu yanlış görmüşüm. Özellikle şurada daha çok artıyor bu yanlışlar. Şurada da 30-60-90 üçgenini, 2 kök 3, 6 4 kök 3 üçgenini, 3 kök 3. Ay söyledikçe geriliyorum ya. Kendimden utanıyorum şu anda. Yani bir de şurada teorem <laughs> falan açmaya çalışmıştım o an. Sanki TYT denemesinde değilmiş gibi. Neyse, sıkıntı yok. Burada da <laughs> 14'ün karesiyle 2'nin karesini toplayıp 198 buldum. Ve son dakika hoca bırakın dediğimde işaretledim ben bu soruyu. Ya A ile B arasında kalmıştım. Neden <laughs> böyle bir şey düşün? Yani zaten cevap net diyeceksiniz de. Ya o an o kadar saçma şeyler yaptım ki tek saçmalık bu değil. <laughs> Gerçekten emin olabilirsiniz. Ve bu da Kel Macit'ten geliyormuş zaten. Yani ısı iletim katsayısıyla alakası yokmuş. Bu şekilde bunlar da yanlış. Ben özel olarak bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi sesin daha iyi duyulabilmesi için genliğinin artırılması gerekiyormuş. Çünkü genlik artarsa şiddet artarmış. Şunu hala anlayabilmiş değilim, konuşamıyorum, biraz yorgunum, kusura bakmayın. Açık renk yerine koyu renkli olması demiş. Ama bu mantıklı geldi bana. Sonuçta yani siyah olursa ışığı daha iyi soğurmaz mı? Daha iyi soğurursa da yani yangın çıkmasına daha çok etken olmaz mı? Ben öyle düşünüyorum hala. Bunu ben çok algılayamadım. Sistem de karmaşık gelmişti zaten. Şurada da peptit bağı oluşumunda amino asitten protein sentezini bu grafikten çıkarmam gerekiyormuş. Şunlar diğer organellerle ortak olabiliyormuş. Bu şekilde. Yani 82,5 net yaptım. Normalde yaptığımdan bir 15-20 net aşağıda. Ama anlattığım gibi gerçekten çok gergindim. Ya yarınkinin daha iyi geçmesini bekliyorum bir de. İnsanların içinde yapmaya alışmaya çalışacağım. Bu şekilde en azından sınavda değil de şu an yaşamam daha iyi bunları diye düşünüyorum. Bugün içinde yaptığım AYT TYT programını da akşamleyin gerçekleştirebilirsem atarım. Yani şu ana kadar bu şekildeydi. Sonra görüşürüz.